Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda transfer haberlerini sizler için derledim. Videoya geçmeden önce kanalımızda devam eden çekilişimizi hatırlatmak istiyorum. yirmi beş Mart tarihinde açıklanacak çekilişimizde iki kişiye tuttuğu takımın yeni sezon formasını hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videolara like atmanız yeterli. Ekstra yorum atarak kazanma şansınızı da arttırabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce Süper Lig'de şampiyon kim olur? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Manchester City'nin gündemine giren son isim Theo Hernandez oldu. Milan forması terleten Fransız savunmacıyı takıma kazandırmak isteyen İngiliz ekibinin yaz transfer döneminde İtalyan ekibi Milan'la masaya oturması bekleniyor. Bu sezon Milan formasıyla otuz sekiz resmi maçta forma giyen Hernandez bu maçlarda dört gol altı asiste imza attı. elli milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunan yirmi yedi yaşındaki başarılı savunmacının iki bin yirmi altı yılına kadar da Milan'la olan sözleşmesi devam ediyor. Arsenal ve Manchester United'ın transfer gündemindeki isim Alexander Isak. Premier Lig'de Newcastle United forması terleten İsveçli golcüyü yakından takip eden takımların yaz transfer döneminde bir girişimde bulunmaları bekleniyor. Bu sezon İngiliz ekibinde otuz bir maçta forma giyen İsveçli oyuncu bu maçlarda yirmi iki gol beş asiste imza attı. Katalan devi Barça'nın da peşinde olduğu Isak için özellikle Arsenal'in çok istekli olduğu aktarıldı. Güncel piyasa değeri yetmiş beş milyon euro olan İsveçli golcünün iki bin yirmi sekiz yılına kadar da İngiliz ekibiyle olan sözleşmesi devam ediyor. Paris'te gündem Joshua Kimmich. Arsenal'in ardından Paris Saint-Germain'de Alman yıldız için harekete geçti. P S G Joshua Kimmich'e iki bin yirmi dokuz yılına kadar sürecek önemli bir sözleşme teklif etti. Bayern Münih'le de yeni sözleşme görüşmelerine devam eden Kimmich, P S G'den gelen bu teklife cevap vermedi ve beklemeye geçti. otuz yaşındaki futbolcunun geleceğinin önümüzdeki dönemde netlik kazanması bekleniyor. Bu sezon otuz yedi resmi maçta forma giyen başarılı oyuncu bir gol on asiste imza attı. Yıldız oyuncunun elli milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Şimdi Trabzonspor'a geçelim. İddiaya göre Trabzonspor sezon sonunda rotasını Başakşehir'in Polonyalı golcüsüne çevirecek. Piątek bu sezon çıktığı otuz sekiz resmi maçta yirmi sekiz gole imza attı. Polonyalı oyuncu gol krallığı listesinde de zirvede yer alıyor. Piątek iki bin yirmi üç yılında Hertha Berlin'den bedelsiz olarak kadroya katılmıştı. yirmi dokuz yaşındaki golcü oyuncunun iki bin yirmi altı yılına kadar İstanbul ekibiyle sözleşmesi devam ederken altı buçuk milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Bordo Mavili ekip oyuncunun piyasası artmadan girişimlere başlamayı da çok istiyor. Geçelim Beşiktaş'a. Beşiktaş'ın yükselen yıldızı Fernandes gözlem altında. Bu sezon oynadığı maçlarda birçok Avrupa kulübünün scout ekipleri tarafından takip edilen Portekizli yıldız büyük beğeni toplarken sezon sonunda yirmi altı yaşındaki oyuncuya teklifler gelmesi bekleniyor. Öte yandan Portekiz milli takım yetkililerinin de Gedson'un performansını yakın takibe aldığı aktarıldı.
Bu sezon siyah beyazlı formayla otuz sekiz resmi maçta forma giyen Gedson sekiz gol bir asistlik performansa imza attı. on yedi milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunan yıldız oyuncunun iki bin yirmi yediye kadar da sözleşmesi devam ediyor. Beşiktaş'ın on yedi yaşındaki golcüsü Mustafa Erhan Hekimoğlu ile ilgili sıcak bir gelişme yaşandı. Genç golcüyü Hollanda devi Ajax'ın yakından takip ettiği öğrenildi. Ajax'ın izlettiği genç oyuncu havuzunda yer alan Mustafa için sezon sonunda Beşiktaş'a teklifte bulunabileceği de belirtiliyor. Bu sezon Beşiktaş formasıyla yirmi bir maçta süre alan Mustafa bu maçlarda bir gol bir asiste de imza attı. üç milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunan genç golcünün iki bin yirmi sekiz yılına kadar da Beşiktaş'la olan sözleşmesi devam ediyor. Gelecek sezon için transfer çalışmalarına devam eden Beşiktaş'ta sürpriz bir isim gündeme geldi. Siyah beyazlıların Manchester United'ın yirmi bir yaşındaki ön liberosu Toby Collier'ı kiralamak istediği öğrenildi. Beşiktaşlı yöneticilerin İngiliz oyuncunun durumu hakkında bilgi aldığı, teknik patron Solskjaer'in de raporu doğrultusunda bu oyuncunun kulübüyle görüşmelere başlayacağı bildirildi. Toby ön libero haricinde merkez orta saha ve stoper bölgesinde de görev alabiliyor. Bu sezon ilk kez A takıma çıkarak Rangers ve Fulham'a karşı Manchester United forması giyen Collier için İngiliz ekibinin çok büyük de umudu bulunuyor. Sırada Fenerbahçe var. Fenerbahçe'de Cenk Tosun takımdan ayrılabilir. Beşiktaş'ta yolları ayırdıktan sonra sezon başında Fenerbahçe'ye iki yıllık imza atan Cenk Tosun forma şansı bulmakta zorlandığı için takımdan ayrılmak istiyor. on yedi maçta sadece iki yüz seksen üç dakika süre alan otuz üç yaşındaki forvet bu zamanda iki gol bir asistlik katkı sağladı. Japon ekibi Urawa Red Diamonds'tan teklif alan milli oyuncu buna sıcak bakarken Fenerbahçe'de ayrılığa onay vermiş durumda. Japonya'da yirmi altı Mart'a kadar transfer dönemi devam ettiği için Cenk bu ay içinde takımdan ayrılabilir. Milli oyuncunun bir nokta dört milyon eurolukta piyasa değeri bulunuyor. Sarı lacivertli ekibin Lazio ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Matias Vecino'yu takibe aldığı ortaya çıktı. Haberde Fenerbahçe'nin Uruguaylı oyuncuyu bedelsiz olarak kadrosuna katmayı planladığı vurgulandı. Sarı lacivertli ekibin Vecino'yu fırsat transferi olarak gördüğünün de altı çizildi. Vecino geçen sezon başında Galatasaray'la anlaşmış ancak sarı kırmızılı taraftarların tepkisi sonrasında yönetim bu transferden vazgeçmek zorunda kalmıştı. Tecrübeli orta saha oyuncusunun iki buçuk milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Fenerbahçe'de listenin ilk sırasında İngiliz ekibi Manchester City'den Mateo Kovacic yer alıyor. Hırvat Yıldız'ın sözleşmesinin iki bin yirmi yedi yılında sona ereceği ancak İngiliz devinden yaz döneminde ayrılma ihtimalinin çok yüksek olduğu belirtildi. otuz yaşındaki merkez orta saha için kesenin ağzını açma kararı veren Fenerbahçe, önümüzdeki günlerde İngiltere'ye çıkarma yapacak ve futbolcunun transfer durumunu görüşecek. Bu sezon İngiliz devinde otuz iki resmi maçta beş gol bir asiste imza atan yıldız oyuncunun yirmi sekiz milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor.
Son olarak Galatasaray. Sarı Kırmızılı yönetim İngiliz devi Manchester City'den ayrılma ihtimali yüksek olarak gösterilen Kevin De Bruyne için harekete geçmeye hazırlanıyor. Belçikalı orta sahanın City ile olan sözleşmesi sezon sonunda bitecek. otuz üç yaşındaki on numaranın mavi beyazlı takımdan ayrılarak kariyerine yeni bir takımda devam etme olasılığı yüksek. Galatasaray yönetiminin bir seksen bir boyundaki yıldızın menajeriyle temas kurarak şartlarını sorduğu da belirtildi. Bu sezon yirmi sekiz resmi maçta dört gol yedi asiste imza atan Belçikalı yıldızın otuz beş milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Cimbom'da Boey gündeme geldi. Galatasaray'dan geçen sezonun devre arasında Bayern Münih'e giden Sacha Boey Alman devinde istediğini bulamadı. Boey Bayern forması altında yalnızca on üç maçta süre bulabildi. Bavyera ekibi yaşadığı sakatlıkların da etkisiyle ilk on birin düzenli oyuncusu olamayan Boey için yaz aylarında gelebilecek uygun teklifleri değerlendirme kararı aldı. Boey için bu gelişmeler sonrası Galatasaray'ın da adı gündeme gelirken Fransız futbolcunun sarı kırmızılı ekibe geri dönmeye sıcak baktığı da öğrenildi. Sacha Boey'in kulübü Bayern'le sözleşmesi iki bin yirmi sekiz yılına kadar devam ediyor. Sarı kırmızılı takımın gündemine son olarak Corinthians'ta forma giyen Brezilyalı file bekçisi Hugo Souza geldi. Takvim gazetesinde yer alan habere göre Galatasaray'ın yirmi altı yaşındaki kaleciyi scout ekibine izlettirdiği öne sürüldü. Aslan'ın sezon sonunda scout ekibinden gelecek rapora göre transfere karar vereceği de aktarıldı. Ocak ayında takıma katılan tecrübeli kalecinin kontratı iki bin yirmi sekiz yılında sona erecek. Bu sezon takımıyla on bir maça çıkan Souza bu maçlarda kalesinde on bir gole engel olamadı. Başarılı kalecinin sekiz milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Transfer haberleri bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.